Dostlar, herkese selam. Bugün sizlere e, Renault Türkiye internet sitesinde başlatılan online satış hakkında biraz bilgiler vereceğim. Şöyle, benim dikkatimi çeken en önemli konu şu oldu. iki bin lira kaparoyla arabanızı ayırtabiliyorsunuz. E, yetkili satıcıyla istediğiniz yetkili satıcıyı seçip iletişime geçebiliyorsunuz. Yani bu online satışa giden yolda atılmış en önemli adımlardan bir tanesi. Renault Türkiye bunu başlatmış. İnternet sitesine sizler de girip baktığınız zaman dilediğiniz aracı seçin diye bir kısım var. Bu kısma girdiğinizde şu anda e, çok fazla model yok ama e, elektrikli arabalar içinde en iddialılardan bir tanesi olarak gördüğüm Zoe modeli için bu uygulama devreye alınmış durumda. iki bin lira kapora vererek Zoe modelinizi seçebiliyorsunuz. Sonrasında da iletişime geçeceğiniz yetkili satıcıyı seçerek e, otomobili satın alma yolunda ilerleyişinize devam ediyorsunuz. Yani online satışı çok konuşacağız demiştim. Renault da bu konuda önde gelen markalardan birisi olacağı benziyor. Ee, internet sitesine girin bakın, o kısımları araştırın. Ve arada sırada bence bakın, eğer sıfır kilometre otomobil almak gibi bir niyetiniz varsa arada sırada girip bakın. Çünkü orada farklı avantajlar karşınıza çıkabilir. Bununla birlikte Renault biliyorsunuz çok yakında, yani Haziran başında Austral adı verilen kompakt S U V modelini Türkiye'de satışa sunacak. Bu model içinde yine bir ilke imza attılar ve ön sipariş dönemini açtılar. Yani ön sipariş ne demek? Bir Renault yetkili satıcısına gidiyorsunuz. Austral satın almak istiyorum diyorsunuz. Belirlenen bir ön ödeme var, galiba iki yüz elli bin lira falan gibi. Onu veriyorsunuz ve aracınızı rezerve ettiriyorsunuz. Araç geldiği zaman fiyat asıl olarak uygulanacak ama şu anda açıklanan Renault Austral fiyatı bir milyon yüz elli bin lira falan gibi bir etikette. Son derece iddialı bir araba geliyor arkadaşlar. Yani Renault kompakt S U V'da en sonunda turnayı gözünden vurdu. Yani E-Tech geliyor bir kere. Hani, e, hibrit bir kompakt S U V model satışa sunulacak. Bütün özelliklerine baktığım zaman Renault'un en iddialı S U V modeli olacağını düşünüyorum. Bu model için de bir ön sipariş dönemi başlatılmış durumda.
Çok konuşacağız online satışı. Yani Renault başlattı, farklı markalarda da gelecek elbette bu. Mesela bu konularda en büyük örneklerden bir tanesi Fiat. Yani Fiat markası Avrupa genelinde Metaverse ev-, evreninde otomobil satışına zaten başladı. Yani buraya girip baktığınız zaman siz de girip bakabilirsiniz. Hani dolaşabilirsiniz hatta. Çünkü, e, sanal olarak dolaşsanız bile sanki gerçekmiş gibi dolaştığınız bir yer burası. Orada giriyorsunuz, hangi otomobili satın almak istiyorsanız bütün detaylarına varana kadar videoları falan dahil inceleyip otomobili satın alabiliyorsunuz. Fiat markası da Türkiye'de çok yakında bu tip şeyleri açıklayacaktır. Zaten marka yönetiminin açıklamalarına özellikle son bir yıldır dikkat ediyorum. Ne zaman bir yeni modelle ilgili bir gelişme olsa online satışa özellikle vurgu yapıyorlar. Online satışı ön plana çıkartıyorlar. Bu konuda dikkatimi çeken bir diğer marka Mercedes. Mercedes biliyorsunuz Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında yetkili satıcıdan araba satın alma dönemini kapatacağını açıklamıştı. Bunun resmi açıklaması da Mayıs ayının başında yapılacak. Yani Mayıs ayının başından itibaren elbette ki Mercedes yetkili satıcıları, bayileri kalacak. Ama otomobil satış işlemini gerçekleştiremeyecekler. Otomobilin satış işlemleri Mercedes Türkiye'nin internet sitesinin üzerinden yapılacak. Biliyorsunuz zaten TOGG online satılıyor. Yani herhangi bir yetkili satıcıya gidip arabayı satın alamıyorsunuz. Tesla aynı şekilde online satılıyor. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısından itibaren bu online satış çok daha fazla ve çok daha aktif bir şekilde devreye girecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.